Evet, gördüğünüz gibi ilk videomuz bitti demin. Şimdi ikincideyiz. Yani bu üçüncü bölüm oluyor. Öyle olması lazım. Evet, torbamız düştü. Sana kolay gelsin. Hacı sana kolay gelsin. Ben gidiyorum. Dubu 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 dubu. Evet, şu ketenleri verelim şimdi. 5 level olalım. İri fare keselim. Ve bu video da bitsin. Rahatlayayım. Belki 4. videoyu da bugün çekerim. Bilemeyeceğim. Bu arada ben duyurulardan bahsedeyim. Şu an en yakın olan duyurumuz, yani en yakında gelecek serimiz belki GTA San Andreas serisi olacak. Onda da görevleri yapacağım. Senaryosuyla oynayacağım onu. Çünkü ülkemizde GTA oyunu senaryosuyla oynanan bir oyun değil. Ve ben de onun senaryosuyla hiç oynamadım. Bu sefer oynayacağım. Değişik olacak gibi. Bakacağız. Hop. Kimse içerisine gir. Bu arada bu oyunda en dikkat çeken özelliği şu olsa gerek. Bir dahaki çıkışımızda buradan göstereyim. Unutmazsam. Yani böyle panoları falan çok detaylı yapıyorlar. Mesela şurada asılı olan panoyu gösterebilirsem güzel olur. Mesela bunu detaylı yapmışlar. Adam örgü örüyor mesela. Ne gerek var ki bu kadar detaya? Yani kim bakacak oraya? Mesela ben baktım ama yazıları bile gözüküyor mesela. Hop. Alalım. Şimdi bu hasarlardan bahsedeyim size. Çok güzel yere denk geldi bunlar. Al. Ha, sıfırlandı. Bir de onu anlatayım. Her 5 ve 5'in katı level'larda sıfırlanıyor bu yetenekler arkadaşlar. Baştan da yapıyorsunuz. Ben şimdi 5 buna 5 buna vereceğim. Çünkü bu da hasarı arttırdığı için hasarımız artacak. Ha, bunlardan bahsedeyim. Şimdi bu bizim kullandığımız meteorit fiziksele geçiyor. Fiziksel hasarımız gördüğünüz gibi max'tan 0.
Biz bunu giyince fiziksel hasarımız arttı. Bir de bunu giyiyoruz. Bir de arttı. Neden? Çünkü burada fiziksel hasar veren özellik var. Bu özellikler her level'da daha fazla artacak ve hepsini bu özelliklerle giyince işte canımız o zaman sağlam olacak. İşte bunu yapmaya gayret edeceğiz. Max hasarı da böylece anlatmış oldum. Yani max hasarı derken şöyle max büyü hasarı diyelim. Çünkü max hasar savaşçıların hasarına giriyor. Savaşçıların hasarını da göstereceğim şimdi. Hop, max hasar da şuna giriyor. Gördüğünüz gibi. Tamam. Şey göstereyim. İlanları. Mesela bakın burada şey yazıyor. İnsanlığa katılın, sorgusuz sualsiz barbarlıktan kaçının falan filan. Arzun çocukları. Sonra burada ne yazıyor? O zaman siz o ne ya? Ha. O zaman size gereken bu güneşin öncüleri falan, silah satış afişleri. Gayet gerçekçi. Yani çok iyi düşünmüşler bu olayı. AG efendimizden alalım hile fareyi. Yine hatırlatayım. Gittiğim yerlere dikkat edin. Kaybolmayın sonra oyunda. Mesela burada Cimbul iksir şeysi. Satış afişi. Çok gerçekçi arkadaş. Bence gerek yok yani afişlerin bu kadar olmasına. Ve evet, FPS yine yerlerde. Ve bunlar ölü. Niye ölü? Evet, gayet ölü. Ben bir durdurayım oyunu burada. Hem bunlar canlansın. Hem de bir mailime bakmam lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tanesi doğdu. Videomuzda 6 dakika olmuş. Bir 4 dakika daha gider bu. Yani şunları keseyim.
Durdururum. Öl, öl, öl. Hızlı, zaman az. Şunlardan bahsedeyim bir de. Oyunda şaheser denen 3 tane item var. Bunlar elinize takılıyor. Zırh falan değil yani. Bu şaheserler sadece üretilebiliyor. Yani bir yerden düşmüyor. Sadece reçetesiyle üretebiliyorsunuz. Reçetesi var onların. Ve gerçekten üretimi pahalı bir şey. Maden çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi her yerde maden var. Onun üretimi için madenleri topluyorsunuz. Bir de her maden çektiğiniz gibi maden olmuyor. Onun nadir çıkan bir madeni var. Mesela bakırı çeksek bakırla yapamayız. Saf bakır çıkması lazım. Vesaire vesaire şeyler. Yani nadide çıkan eşyalarıyla yapılıyor. O yüzden yapımı daha da zorlaşıyor. Daha da zor oluyor yapımı. Bu yüzden şaheser deniyor zaten. Fakat ben bu şaheserlerden değil de direkt şeye geçmek istiyorum 49 level olunca. Çemberli taştan düşen asalar. Onlar daha sağlam. Onları üretmeyi düşünüyorum. Sonra direkt o asayla çemberli taşa giriş yapacağım. Çemberli taşa girmek için de hasarınızın bayağı bir yüksek olması lazım. 1300-1400 hasar fizik olmamız lazım. Kesinlikle en az. Ve şu anda <laughs> 12 hasar fiziğimiz var. Bir fiziksel 12. İşte onun böyle bir 1400 falan olması lazım. Bunu da öldürelim. Şimdi şunlar da var sırayla. Hop, FPS yine yerlerde. FPS düzeltici almam lazım benim. Paralı mıydı acaba onlar? Hatırlamıyorum da. Bilgisayarınızın FPS'sini düşürmesini engelliyor. Başka yerlerden kısıyor FPS'yi. Oyun oynarken düşmüyor FPS'niz. Çok gerekli bir şey aslında. Cidden. Şimdi bir de bunu teslim edelim. 5 level'da olduk. Gayet iyi. Gayet süper. Lagımız da olmasa.
Video yüklüyoruz. Ne yapalım artık. Şimdi de bu görevimizi teslim edeceğiz. Büyük ihtimalle level atlayacağız. 6 olacağız. Ve torbamızı alacağız yerden. Ve ben videoyu bitireceğim. Bu sefer çıkış yapacağım. O konuya da bir açıklık getireyim. Videoyu toplu çektiğim için birkaç bölümde bir tane çıkış yapacağım yani. Mesela şimdi iki bölümde bir tane çıkış yapmış olacağım. Çünkü ikiye böldüm bunu. Demin çıkış yapmadım. Bu bölümde çıkış yapacağım işte. Evet, torbamızı aldığımıza göre oyunumuzu sonlandıracağız. Bu oyunda çıkmadan önce size şunu öğretmek istiyorum. Konsantrasyon.